A R N T V'den herkese merhaba. Anayasa Mahkemesi'ne İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yakın bir isim atanmasından sonra e, gündeme bomba gibi H D P'nin kapatılması kesin gözüyle bakılıyor haberleri ve yorumları yapılmaya başlandı. Bununla ilgili hem H D P'den bir açıklama var hem de tip milletvekili Ahmet Şık'tan dikkat çeken bir açıklama geldi. Bu haberlerimizin detaylarını sizlerle paylaşmadan önce öncelikle bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İlk haberimiz Artı Gerçek'te yer alan bir haber. Muhterem İnce'nin Anayasa Mahkemesi A Y M üyeliğine getirilmesiyle birlikte Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde atanmış olan üye sayısı ona ulaştı ve dengeler de değişti oldu diyor haberde. Bu durumun en önemli etkilerinden birinin de H D P'nin kapatma davası olabileceği yorumları yapıldı. Çünkü on beş üyeden oluşan A Y M'nin bir siyasi parti hakkında kapatma kararı verebilmesi için on üyenin evet oyu kullanması gerekiyor. İnce'nin A Y M'ye getirilmesiyle birlikte de, e, Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde atanmış olan A Y M üyesi sayısı tam da ona ulaşmış oldu. A Y M'den bu ay içinde emekli olması beklenen Hicabi Dursun on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül döneminde atanmıştı. Dursun on beş üyeli A Y M'de zaman zaman muhalif kararlara imza atıyordu. Dursun'un emekli olması ve İnce'nin görevine başlamasıyla Erdoğan döneminde seçilen üye sayısı ona yükselmiş, Abdullah Gül döneminde atanan üye sayısı da beşe düşmüş ol-, olacak. A Y M'nin bu yeni yapısı kapatma kararı verilmesi için yeterli oy çıkabileceği anlamına geliyor. Muhterem İnce, A Y M üyeliğine getirilme biçimi de muhalefetin eleştiri oklarının hedefinde. İnce bir Haziran'da iki bin on altıda İçişleri Bakanlığı Müsteşarı, sekiz Ağustos iki bin on sekizde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yardımcısı, dört ay önce ise Sayıştay, e, üyesi oldu. O dönem İnce'nin Sayıştay'a Sayıştay kontenjanından A Y M üyesi olabilmek için girdiği iddia ediliyordu. İnce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yakınlığı ile de tanınıyor. Ayrıca İlim Yayma Vakfı kurucuları arasında da yer alıyor. Oylamaya ilişkin H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, İçişleri Bakanlığı gibi muhalefete her gün esip gürleyen, tehdit eden, kriminalize eden, partimize hedef gösteren bir bakanlığın yardımcısı Sayıştay'a gidiyor. Ve oradan da otomatikman Anayasa Mahkemesi üyesi seçilecek. Biz bu göstermelik seçimde olmayacağız. Çünkü yani Anayasa Mahkemesi gibi bir kurumun bu şekilde üye seçimine muhatap olması demokrasinin aslında dinamitlenmesi anlamına geliyor dedi Meral Danış Beştaş.
En dikkat çekici açıklama ise tip milletvekili Ahmet Şık'tan geldi. Ahmet Şık Twitter hesabında yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Bu arada Muhterem İnce'nin geçmişte İçişleri Bakan Yardımcısı olmasından hareketle Soylu'nun adamı diyenlere bir not. Muhterem İnce saray talimatıyla bakan yardımcısı yapıldı. Siyasi rehineler her zaman kullanışlıdır. Belli olmaz bu işler. Yarın iktidar değişir. Tokat'ta başlatılan ve sonrasında bir takım ayak oyunlarıyla yapılıp savcının görev yeri değiştirilen FETÖ mülkiye yapılanması soruşturmasında kimlerin eşlerinin dosyada çıkarıldığı ortaya çıkar diye yazdı Ahmet Şık. Anayasa Mahkemesi değişikliğinden sonra çıkan H D P kapatılacak haberlerine ilişkin H D P'den de ilk açıklama geldi. Şimdi bu haberimizi sizlerle paylaşıyoruz dostlar. Bu seçimin H D P'nin kapatma davasına etkisi olabileceği belirtilirken İnce'nin adaylığının ve H D P kapatma davasına olası etkilerini H D P Hukuk ve İnsan Hakları Komisyonu sorumlu eş genel başkan yardımcısı Serhat Eren değerlendirdi. Artı Gerçek'ten Sedat Taşkın'ın haberine göre Eren, öncelikle Anayasa Mahkemesi üyelerinin belirlenmesi usulünün kendisinin evrensel hukuk kriterlerine uygun olmadığını söyledi. Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçilen Muharrem İnce'nin H D P aleyhine devam eden kapatma davasını etkilemeyeceğini söyleyen Eren şöyle devam etti. Hem bir mahkeme hem de Anayasa Mahkemesi'ne üye seçilen biri göreve başlamadan önce anayasada güvence altına alınmış olan hakları gözeteceğine ve herhangi bir etki altında karar vermeyeceğine ilişkin bir yemin eder. Göreve bu şekilde başlar. Yine kural olarak bir hakim tarafsız ve bağımsız olmak durumunda. Her insanın olduğu gibi hakimin de siyasi görüşü vardır. Ancak yargı faaliyetleri yürüten bir mahkeme üyesi kendi siyasi fikrine göre karar vermez. En nihayetinde karar verirken yasalara, anayasa ve uluslararası evrensel hukuk kurallarına göre karar verirler. Dolayısıyla bir hakimin kural olarak tarafsız olduğuna ilişkin somut bir veri, bir karar olmadığı sürece, tarafsızlığa kesinleşmediği sürece o hakim tarafsızdır. Bir yargı kararıyla taraflı olduğu yargı kararıyla kesinleşmediği sürece hakim tarafsızdır ve verdiği kararlar da tarafsız olduğu düşünülebilir dedi. Bugünkü haberimiz de bu kadar. Bir dahaki haberimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın diyorum dostlar.